Teşekkür ederim.
Palamut orada bak.
Mehmet abi ne haber? Hoş geldin.
Aynen
Aynen öyle abi. Güzel balıktır, almanı
Çür çür çür. Ben gidiyorum.
Beyim buyurun.
Ne dedim sana, ne oldu? Arabayı oraya gönder, markete gönder. Şey, tarım kredinin.
Buyurun.
Ben iptal ettim size. Hayatımda iki tane kart kullanıyorum.
Efendim.
Yani ne olmuş yani? İlla ki Facebook'ta mı olman lazım?
Abi. Buyur abla.
Alabilir miyim?
Abicim şu yüz liralık senin. Sana bir kilo mu abla?
Burada da mezgit var. Hamsi var mı abi?
Hamsi dört yüz lira var.
dört yüz lira mı kilosu?
iki yüz elli iki yüz. Al irisi.
Ne kadar bu hamsi kilosu?
Hamsi dört yüz.
Denizlerde fırtına olduğundan dolayı hamsi yok. Var denizlerde. Denizlere de gireme, girilemediği için balık az çıkıyor. Onun için de fiyatlar biraz pahalı ve balık bugün biraz az. Az çıktığı için de ne yapıyor? Alıcı çok. E fiyatı mecbur bu sefer yükseliyor.
yüz lira
Yani bizim elimizde olan bir şey değil. Her zaman söylüyorum ya yani Bolu'da bizim balık kültürümüz biraz zayıf. Hamsiden başka hiçbir şey bilmiyoruz. Hamsi, hamsi, hamsi. Ama oysa istavrit dört mevsim yenecek tek balıktır. Güzel bak mezgit var. İşte çupra, levrek var. Diğer balıklara yönelmiyor. İlla da hamsi. Tabii canım, dört mevsim yenecek tek balıktır istavrit. Herkese tavsiyem olsun.